Her birimiz tuvalete gider ve tuvalet kağıdı kullanırız. Peki ama hiç bu tuvalet kağıtlarının nasıl üretildiğini ve ana maddesinin ne olduğunu merak ettiniz mi? Tuvalet kağıdı fabrikasına gittik ve sizin için her şeyi kaydettik. Her şey çöplerle başlıyor. Sorumlu bireylerin ayırıp geri dönüşüm kutusuna attığı kağıtlar burada toplanıyor. Sonra bu tonlarca kağıt atığı kamyonlarla fabrikalara taşınıyor. Fabrikanın girişinde kamyon kantara çıkar ve bu bölgeyle sorumlu bir kadın aracın ne kadar kağıt getirdiğini not eder. Fabrikanın yanında bir sürü kitap, gazete, broşür gibi çeşitli kağıtlardan dağ yığınları oluşmuş. Bu teknolojik fabrikada hızlı çalışabilmek için küçük traktörler kullanılıyor. Ardından başka bir traktörle kağıtlar konveyör banta koyuluyor. İşçiler tarafından kontrol edilen bant su dolu varile boşaltılıyor. Varilin içinde özel bir karıştırıcı sayesinde kağıtlar sıvı hale gelene kadar karıştırılıyor. Ayrıca bu balçıkta bulunmaması gereken tüm gereksiz nesnelerden ve maddelerden kurtulmak için birkaç temizlik aşamasından geçiriliyor. Ardından ilginç bir işleme sıra geliyor ve basınçla birlikte kütlemiz dar bir yarıktan sıkılarak geçiriliyor ve ıslak kağıt bant ortaya çıkıyor. Bu aşamadayken dev vakum yardımıyla suyun çoğu da kağıttan emiliyor. Her aşamanın da çok hızlı hareket ettiğini söyleyebilirim. Fabrikanın yanında gördüğümüz bu odun yığınları da içerideki suyu ısıtmak için kazanlara atılıyormuş. Borulardan yükselen buhar büyük bacaya yönlendiriliyor. Hali hazırda ıslak olan kağıt ısıya maruz bırakılıyor ve bu sayede kuruyup çıktı olarak tuvalet kağıdı elde ediliyor. Tabii bu aşamada tuvalet kağıdı dev rulolara sarıldığı için henüz kullanıma hazır olmuyor. Bu bir makarada bile kilometrelerce tuvalet kağıdı olabilir.
Tıpkı Japonya videomuzda gösterdiğimiz Japon işçiler gibi ilk rulo ileri kaydırılıyor ve işçiler ikinci ruloyu kontrol etmeye başlıyor. Rulo oldukça ağır olduğundan vinç yardımıyla taşınıyor ve paketlenmeye iki kişi tarafından başlanıyor. Rulolar buradan başka bir atölyeye taşınıyor ve tekrardan sarılmak için açılıyor. Artık bu aşamada standart boydaki rulolara sarılıyor. Burada başka bir cihazda tuvalet kağıdı etiketi ve ambalajı ayarlanıyor ve ardından yapıştırıcı sürülüyor. Rulo serbest bırakılıyor ve akıllıca etiket üzerinde yuvarlanarak sarılıyor. Etiket iyice yapıştıktan sonra konveyör bant üzerinde serbestçe gönderiliyor. Çok sayıda hareketli rafa yerleştirilen rulolar yuvarlandırılarak etiketin üzerindeki yapıştırıcının kuruması sağlanıyor. Rulolar kuruyup el arabasına koyulduktan sonra kesme makinesine aktarılıyor. Buradan çıkanlar artık marketlere gönderilebilecek hazır tuvalet kağıdı oluyor. Artık raflara dizilebilir. Artık kağıtların geri dönüştürülmesinin ne kadar önemli olduğunu anlamışsınızdır umarım. Çöpe atacağımız kağıtları geri dönüşüme gönderme bilincine umarım sahip oluruz. Tabii bir kağıdın ne kadar uzun sürede geri dönüştürülebildiğini de öğrendik. O yüzden israf etmemeye dikkat edelim. Eğer ki merak ettiğiniz başka fabrikalar varsa sizin için ziyaret edebiliriz. Yorumlarda yazmayı unutmayın.